Ve düdük sesi geliyor. Özgüç Türkalp'ten maç başlıyor. Şimdi işaret geliyor. Halil yaptı ortasını iyi noktaya. Kafa vuruşu şansı olmadı. Bir kez daha ortaya çevirme düşüncesi ama etkili bir orta değil. Mehmet hata sürükleme gayretinde faul. Tayfur faul yaptı. Serbest vuruş ve maçın ilk sarı kartı Tayfur'a çıktı. Bir kez daha izliyoruz faulün oluşumunu. Tayfur rakibini böyle durduruyor ve Özgüç Türkalp ilk sarı kart mücadelede. Artık Göztepe'li Gürcistan milli takımında da oynayan Kobakidze bugün yedekler arasında. O da ara transfer döneminde geldi. Sinan Özkan gibi sevgili seyirciler Yeni Malatyaspor'dan geldi Sinan da. Göztepe'nin atağı başladı Murat. Murat tekrar. Emre Aygün. İçeriye doğru offside Halil. Bayrak havada Halil Akbunar için. Bir kez daha izliyoruz. Yardımcı hakem Osman Karakaş bayrağını kaldırıyor bu pozisyonda. Doğru bırakmadı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor savunması. Bir ani atak şansı arıyor şimdi Gaziantep ekibi. Sağ kanattan Vadji ile sokuluyor. Ceza alanına Vadji sıyrıldı. Açı daraldı. Vadji vurdu. Top dışarıda. Maçın şu ana kadar yaşanan en net pozisyonu diyebiliriz bu pozisyon için. Kendi hazırladı pozisyonu ve Vadji orta yuvarlığa yakın bir bölgede böyle kazandı topu ve ardından Rosso'dan kurtuldu. Az farkla dışarıda. Ortada Gökhan var. Top onda değil ama Muhammed'de. Muhammed'in pası Mehmet ortaya çevirdi. Kademede son anda bir müdahale. Tehlike geçmiş değil. Tekrar Mehmet alamadı topu ve korner. Paslaşarak kullanıldı. Falsolu kale alana doğru bırakmadı Günay. Dönen top Halil'in önünde. Halil kendi gitmek isteyecek. Kaybediyor Özgür. Yaptı ortasını. Günay Güvenç. Mehmet. Mehmet şimdi pasını verdi. Ceza alanı içi gözler hakemde ve karar penaltı. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor penaltı vuruşu kullanacak. 26. dakika penaltı oluşumu bu sevgili seyirciler. Özgüç Türkalp penaltı noktasını gösteriyor. Bir kez daha izliyoruz.
Benjamin Fuchs'un yaptığı müdahaleye penaltı diyor Özgüç Türkalp. Şimdi işaret geldi. Muhammed. Günay'la karşı karşıya Muhammed geldi. Vurdu ve golü attı. Muhammed Reis'in attığı golle İzmir'de 1-0 öne geçiyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Dakika 27, gol Muhammed, penaltı golü. 1-0 önde. Şu ana kadar pozisyon üretmekte zorlanan Göztepe rakibi karşısında 1-0 geriye düştü. Bu golle sevgili seyirciler. Şimdi Keita çıkarken top kaybı Büyükşehir Belediyespor'da. Göztepe'nin hata devam ediyor. Solda Halil pas bekliyor. Şimdi ona doğru yaptı ortasını uzak noktaya doğru. Tehlike var. Vuruş üstten out. Göztepe beraberliğe yaklaşıyor Emre Aygün'le. Golün hemen ardından Emre Açıdar, vuruş üstten out. Yeniden izliyoruz. Halil'in etkili ortası. Yakın mesafeden üstten dışarı attı Emre. Göztepe'nin ara transfer döneminde kadrosuna kattığı isimleri az önce söylemiştim. Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'un oyuncularını daha sonra söyleyeceğim. Çünkü bir atak izliyorsunuz. Uçekalu ile gelişiyor. Uçekalu sıyrıldı. Sol ayak yaptı ortasını. Ceza alanı üstten out. Kafa vuruşu. Mehmet Erdem'den topu out attı. Orta geldi. Jahovic sırtına çarpan top. Erhan uzaklaştırdı. Bir ani atak şansı yakaladı yine Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Uçekalu'nun pası sağ kanatta Balcı sokuldu. İkili mücadelede açıyı kaybetti. Ortaya döndü. Tehlike var son anda. Göztepe savunması uzaklaştırıyor. Benjamin Fuchs'la Jean-Jacques Rosso. Halil. Halil baskı Halil'e ve faul. Sakatlandı Halil Akbunar. Murat Akın. Murat sıyrılma çabasında topu saklamak istiyor. Şimdi gönderdi. Bu arada Murat Akın'la rakip arasında bir gerginlik var topsuz alanda. Orta geldi ceza alana doğru. Jahovic kontrol edemedi ve taç. Evet, Murat Akın'la Vadji arasında bir gerginlik var. Özgüç Türkalp o bölgeye gitti. Takım arkadaşları da sakinleştirmeye çalışıyor. Evet. Her iki oyuncuya da sarı kart.
38. dakikaya şu anda girdik. Sevgili seyirciler, az önce gerginliğe neden olan pozisyonu izliyoruz uzak kameramızdan. Oyun devam ederken Erhan'ın ortası dönüyor Halil'den ve takımını şimdi hata hazırlama çabası içinde Halil Akbunar. İki oyuncu karşısında çabukluğunu konuşturmak istedi ama gidemedi ve müdahalesiyle top taca çıktı. İkili mücadelede şimdi kazanıyor topu Gaziantep Büyükşehir Belediyespor, ikinci gol şansı, kale boş ama daha öncesinde offside. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı sevgili seyirciler. Jahovic indirdi. Şimdi Murat Akın Halil'in koşu yoluna. Halil sıyrılırsa tehlike büyüyebilir. Rıza karşısında Halil ortaya döndü. Jahovic geriye doğru şut pozisyonu. Dönüyor top o bölgede Keita'dan. Şimdi orta ceza alana indi top. Stachowiak görünüyor. Biraz önce Göztepe taraftarı ayağa kalktı bu pozisyonda. Tekrar izliyoruz. 24 sırt numarası İsmail Keita. İlk yarının bitimine 2 dakika var. Ekranda sol üst köşede maçın süresiyle ilgili tabloyu görüyorsunuz ama yaklaşık 2 dakikalık bir süre farkı var. Maç süresiyle ekranda gördüğünüz sürenin, bunu belirtelim. Şu an itibariyle 44. dakikadayız. Soyunma odasının yolunu tutacak sarı kırmızılar. Jean-Jacques Rousseau. Tayfur yaptı ortasını, ceza alanı inen top. Son anda Halil'den önce dokunuş. Tehlike geçmedi. Sol kanat. Geriye doğru pas. Şut pozisyonu var. Jean-Jacques Rousseau savunmadan döndü. Ani atak şansı yakalıyor şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Sağ kanada doğru hücum alanında destek yok. Sokulan Badji, yanında Uçekalu geriye doğru. 45. dakikanın da son saniyeleri. Mehmet yaptı ortasını ama etkili değil. Oynanmamış kabul edilen süre gösteriliyor. 1 dakika ve o süre şu anda başladı. 45+1'deyiz. Jean-Jacques Rousseau. Tayfur. Tayfur'a yapılan müdahale faul. Keita arkadan yaptığı bu müdahale sonrasında maçtaki 4. sarı kart çıkıyor. Keita sarı kart. 6 oyuncu var Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'dan. Orta geliyor kale alana doğru, etkili ama kale alanında Günay topu kontrol etti. Hemen eliyle oyunu hareketlendiriyor. Kobakidze'ye doğru yükseldi, dokunamadı. Uzaklaştıran Erhan.
Savunmadan seken top, tehlike büyüyebilir. Halil vuruyor ve son anda uzandı Stoşovyak. 49. dakika, ikinci yarının ilk net fırsatı Göztepe'den. Halil'in şutu soluna doğru uzandı Stoşovyak ve gole izin vermedi. Köşe vuruşunu Halil kullanacak. Pozisyonu izledik. Ceza alanı bir hayli hareketli. Halil geliyor topun üzerine, falsolu gönderdi. Kale alanı bir kafa ve top ağlarda. 1-1 oldu, Göztepe eşitliği sağladı. Tayfur. Skor 1-1. Dakika 49. Sevinme sırası Göztepe'de sevgili seyirciler. Tayfur Bingöl attı golü. Tekrar izliyoruz. Falsolu. Stoşovyak'ın çabası var ama yeterli değil. Tayfur'un bu kafa golüyle maça eşitlik geliyor. Muhammed'in penaltı golüyle Gaziantep Büyükşehir Belediyespor öne geçmişti. Göztepe eşitliği sağladı. Ahmet. Tekrar Ahmet'e doğru. İki rakibinden kurtuldu. Bir üçüncüsü. Araya girme şansı arıyor Kobakidze ve bunu başarıyor. Pas Halil'e doğru. Halil sağ kanatta bir boşluk var. Halil sıyrılma çabasında sıyrıldı, verdi pasını. Göztepe etkili geliyor bu kez. Orta arayışı, orta geliyor, gol pozisyonu, son anda müdahale, korner. Ama pahasına bir müdahale geldi. Tekrar izliyoruz. Ceza alana yapılan orta. Köşe vuruşu kullanacak Göztepe. Bu da bir başka açı sevgili seyirciler. Tehlikeyi uzaklaştıran Erhan Kartal. Top ona gelmedi. Oyun devam ediyor. Göztepe kazandı topu ceza alana doğru. Halil'in olduğu noktaya Halil vurdurmadılar. Etkili bir vuruş şansı elde edemiyor Halil Akbuner. Kobakidze. Sıyrıldı rakibinden Kobakidze. Sokuluyor ceza alana doğru. İçeriye doğru pas şimdi. Tehlike var. Gol pozisyonu. Vuruş. Son anda döndü kaleciden. Bir şut daha savunmadan. Müthiş bir fırsattı. Atak devam ediyor sevgili seyirciler. Göztepe tehlikesi. Bir oyuncu sakatlandı Gaziantep Büyükşehir Belediyespor'da. İçeriye doğru pas. Bir şut şansı daha Kobakidze sağ ayak. Yerden Stoşovyak. Müthiş fırsatlar üst üste ve şimdi hemen dışarıya doğru gönderildi top. Gaziantep Büyükşehir Belediyesporlu oyuncuya müdahale edilecek. Az önceki pozisyonu tekrar izliyoruz. Etkili bir şut Jahovic'ten. Stoşovyak ilk anda başarılı. Devamında da top savunmadan döndü. Ve bu pozisyonda sakatlandı Özgür.
Muhammed. Uçekalu'dan önce Fuchs dokundu. Valci atağı sürdürme çabası içinde. Valci'den pas içeriye doğru. Tehlike var. Gol pozisyonu çaprazda. Tehlike. Orta hazırlığı. Şimdi vuruş ve son anda son müdahale konuk ekip oyuncusundan out. Etkili geldi Gaziantep Büyükşehir Belediyespor. Mehmet Erdem görüntüdeydi. Pozisyonu bu. Vurmakta biraz gecikti. Açı daraldı. Önce Günay. Top sonra kendisine çarpıyor ve avuta çıkıyor. Halil geldi. Kısa mesafeli paslaştılar. Murat tekrar Halil'in olduğu noktaya. Halil orta hazırlığı yaptı ortasını. Kale alanına Stoşovyak rahat aldı topu. Hemen kullandı kaleci vuruşunu. Vadji ileride. Vadji savunmada hata gelirse ama top hızlı. Günay çıktı şimdi ceza alanı dışına kadar. Tayfur. Ahmet bırakmak istemedi ama Ahmet'in eliyle müdahalesini tespit etti Özgüç Türkalp. Serbest vuruş Göztepe'nin. Dakika 74. Falsolu kale alana doğru ve hakem penaltı noktasını gösterdi. Özgüç Türkalp penaltı noktasını gösteriyor. Ceza alanı içindeki mücadele sonrasında Gaziantep Büyükşehir Belediyesporlu oyuncuların itirazı var. Tekrar izliyoruz sevgili seyirciler. Bu pozisyonda Özgüç Türkalp Göztepe'li oyuncunun ceza alanı içinde çekildiğini işaret ediyor. Kobakhidze kullanmıştı. Ve karar penaltı. Bu da bir başka açı. Sanıyorum o noktada Özgür'ün bir müdahalesi olmuş olabilir. Öne geçme şansı şimdi Göztepe için. İşaret geliyor. Jahovic de topun üzerine doğru. Jahovic vurdu ve golü attı. Göztepe 2-1 öne geçti sevgili seyirciler. Bitime 15 dakika kala. Maçtaki ikinci penaltı kararı bu kez Göztepe lehine ve Jahovic bu sezon 11. golü. Göztepe'nin en golcü ismi. Takımını 1-0 geriden 2-1'lik üstünlüğe taşıyor. Değişik açılardan izledik penaltı golünü. İkili mücadele o bölgede. Murat Akın. Ani atak şansıydı ama değerlendiremedi. Şimdi Murat ileriye doğru sağ kanada açılan top. Kobakhidze var o bölgede. Yüksek bir top gönderdi Halil'in olduğu noktaya. Halil. İkili mücadelede dokunuş, taç. Ev sahibi ekip kullanacak. Halil.
Kobakitse, ondan önce müdahale var. Vatji topu alamıyor ve Halil'in önünde geniş bir alan şimdi. Halil sokuluyor ceza alanına. Ortaya döndü. Kademede müdahale. Göztepe ata. Kobakitse sokuluyor. Ceza alanı baktı, yaptı ortasını uzak bölgeye doğru. Halil kafayla çevirdi ama istediği yere değil, uzaklaştırıyor tehlikeyi konuk takım. Erhan. Baskı var Erhan'a. Topu kaybederse tehlike büyüyebilir. Kaybetti. Jahovic Erhan hatasını telafi etmek istiyor. Faul. Evet, itirazını sürdürünce Erhan da sarı kart gören oyuncular arasına katılıyor. Bu pozisyon sonrasında değerli seyirciler, Jahovic'e faul yaptığını işaret etmişti Özgüç Türkalp. İtirazını sürdürdü, devam ettirdi ve sarı kartı gördü. Sert bir rüzgar var. Oyuncuları da zaman zaman zorladı maç boyunca bu rüzgar. Kobakitse açıyı buldu. Ceza alana sokuldu. Şut pozisyonu arıyor. Sağ ayağını aldı. Vuracak. Vuruşunu yaptı dışarıya. Etkili bir şut gelmedi Gürcü oyuncudan. Oyun devam ediyor. 90+2'deyiz sevgili seyirciler. Jean-Jacques Gosso. Derinlemesine pas. İyi kontrol. Tehlike var. Üçüncü gol şansı. Ceza alana sokuldu. Kobakitse ikinci rakibi ondan sıyrılamadı. Göztepe adına iyi bir şanslı üçüncü gol şansıydı. Tevfik. Etkili olma fırsatı arıyor Gaziantep Büyükşehir Belediyespor takımı. Solda boşluk ve hakem oyunu durduruyor. Bir de sarı kart. 90+2 biterken Gaziantep Büyükşehir Belediyespor için beraberlik şansı adına iyi bir fırsat. Ceza alanı dışı tehlikeli bir nokta. Pas geriye doğru. Erhan tüm hatlarıyla kapandı Göztepe. Orta geliyor ceza alanına doğru. Kafa vuruşu. Hava topu mücadelesi. Tam bir karambol yaşanıyor. Şimdi çıkartıldı. Muhammed vurmadı. Sola doğru Ekigo. Orta oyuncu içeride. Orta hazırlığı. Orta geliyor. Şut pozisyonu Mehmet. Gözler hakeme dönüyor ve karar penaltı sevgili seyirciler. 90+4'te karar penaltı. Yapılan müdahale sonrasında penaltı kazanıyor. Penaltının oluşumunu izliyorsunuz. Ve Özgüç Türkalp tereddütsüz yürüyor penaltı noktasına. Kritik bir an yaşanacak. Yine Muhammed topun gerisinde. Günay'la karşı karşıya Muhammed.
İşaret geliyor. Muhammed o topun üzerine. Muhammed direğe çarptı ve ağlarda 2-2. 90+6 maçın sonucunu belirleyen gol oluyor. Ve Göztepe için tam bir şok. Maçın sonucu 2-2 sevgili seyirciler. Göztepe 2, Gaziantep Büyükşehir Belediyespor 2. Gerçekten özellikle ikinci yarısıyla akılda kalan bir maç olacak. Muhammed son anda gelen penaltı kararıyla maçın sonucunu belirledi. Penaltının atıldığı anda Göztepe tribünlerinin bir bölümü de bu üzüntüyü yaşıyor.